Şerifler, İhlas-ı Şerifler, Felak Nas sureleri, Ayet-el Kürsiler, kelime-i tevhidler, kelime-i şehadetler, tahmidler, tehliller, salatu selamlar, dua ve niyazlar var. Hepsi sence malumdur. Hepsini hatalarıyla, kusurlarıyla, kabullerin en güzeliyle kabul eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı evvelen ve bizzat Hace-i kainat, hulesai mevcudat, sebebu kainat, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mukaddes ruhu şeriflerine hediyeledik vasıl eyle. Amin. Hasıl olan ecir ve sevabı Adem aleyhisselam ile Efendimiz aleyhisselam arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin hepsinin ruhlarına hediyeledik vasıl eyle. Amin. Hasıl olan ecir ve sevabı başta İstanbul'umuzun manevi fatihi Halid bin Zeyd, Eba Eyyub el-Ensari radiye anhumul bari ve nef'anallahu bi şefaati hazretlerinde mübarek ruhu şeriflerine hediyeledik vasıl eyle. Amin. Bütün ensarın, bütün muhacirinin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, muhaddisin, müfessirin, fukaha, kurra, tullab, huffaz ve bil cümle hamele-i Kur'an'ın ervahına hediyeledik vasıl eyle. Hasıl necü ve sahibi, İstanbul'umuzun fatihi, yanı başımıza yatmakta bulunan Fatih Sultan Muhammed Han, cennet mekanında ruhlarına hediyeledik vasıl eyle. Hasıl necü ve sahibi, otuz altı Osmanlı padişahları, kumandanları ve askerlerine ruhlarına hediyeledik vasıl eyle. Hasıl necü ve sahibi, hasaten on beş Temmuz şehitlerimizin de ruhlarına hediyelik vasıl eyle. Amin. Makamlarını cennet eyle. Amin. Derecelerini âli eyle. Amin. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Amin. Kendilerini cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Amin. Efendimiz Aleyhisselam'ın şefaatine nail eyle. Amin. Livaul Hamd sancı altında gölgelenmelerini nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, şehitlerimizin kederli ailelerine sabru cemiller ihsan eyle. Metanetler ihsan eyle. Sabırları karşılarında kendilerine yüksek dereceler ihsan eyle. Ya Rabbi, yaralılarımıza da acil şifalar ihsan eyle. Acil şifalar ihsan eyle. Acil şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi, içinde bulunduğumuz durum sence malumdur. Sen bize yardım eyle. Sen devletimize yardım eyle. Sen milletimize yardım eyle. Sen milletimizin polisine yardım eyle. Sen milletimizin askerine yardım eyle. Üniforma giymiş teröristlerin şerrinden de cümlemizi muhafaza eyle. Çoluk çocuğumuzu muhafaza eyle. Devletimizi muhafaza eyle. Milletimizi muhafaza eyle. Cumhurbaşkanımızı muhafaza eyle. Başbakanımızı muhafaza eyle. Devlet yöneticilerimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, yaptıkları planları kendileri üzerine makus eyle. Ya Rabbi, bunlardan en üst kademesinden en alt kademesine kadar milli iradeyi hiçe sayarak Devleti yıkma planı içinde olanları, milletine ihanet edenleri, milletini katledenleri sana havale ediyoruz. Kahhar ismi şerifine havale ediyoruz. Kahru perişan eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin, dünyada belaların en büyüğüyle, ahirette de azapların en büyüğüyle kendilerini düçar eyle. Ya Rabbi, dahili ve harici düşmanların şerrinden cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, canımız sana emanet, sen muhafaza eyle. Çoluk çocuğumuz sana emanet, sen muhafaza eyle. Vatanımız sana emanet, sen muhafaza eyle. Demokrasimiz sana emanet, sen muhafaza eyle. Cumhurbaşkanımız sana emanet, sen muhafaza eyle. Cumhurumuzun başı, başkomutanımız sana emanet, sen muhafaza eyle. Ömrünü uzun eyle. Vücuduna sıhhat afiyetleri ihsan eyle. Sen onu başımızdan eksik etme ya Rabbi. İslam aleminin başından eksik etme ya Rabbi. Kendisine güç kuvvetleri ihsan eyle. Bu paralel yapıya, bu teröristlerle mücadelede kendisine muvaffakiyetler ihsan eyle. Kendisine bu yapıyla, P K K'yla ve çeşitli terör örgütleriyle mücadelede en isabetli kararlar vermeyi nasip eyle. Ya Rabbi, Bakara suresinde şer gibi görünen şeylerde hayır olabilir buyuruyorsun. Allah bilir, siz bilemezsiniz buyuruyorsun. Amenna ve saddakna diyoruz. Ve bu şerdeki hayrı da bekliyoruz ya Rabbi. O hayrı en kısa zamanda görmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Bedir gününde Bedir ashabı Meta Nasrullah, Ya Rabbi yardımın nerede dediklerinde Ela inne nasrallahi karib, Allah'ın yardımı yakındır demiştin. Ve onlara görünmeyen melek olduklarını yollamıştın. Ve onları muzaffer kılmıştın. Biz de şimdi sana niyaz ediyoruz. Meta Nasrullah diyoruz. Sen bize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu süreçte zaten bize yardımını yolladın. Belki bu süreçte vahşice katledilen sabiler hürmetine bize yardımını yolladın. Vatanını savunurken şehit edilen Kurra Hafız İbrahimler hürmetine, tankların paletleri altında yatan yiğitler hürmetine, traktör kasalarında meydanlara inen analar hürmetine sen bizi vatansız bırakma ya Rabbi. Sen bizi bayraksız bırakma ya Rabbi. Bayrağımıza, vatanımıza uzanan ellere de fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi, Türk Silahlı Kuvvetlerimize, devletimizi, milletimizi muhafaza noktasında güçler, kuvvetler ihsan eyle. Asil komutanlarımıza, devletine, milletine bağlı asil Mehmetçik ve asil polislerimize yardım eyle. Kendilerine güç kuvvet ihsan eyle. Kendilerini umduklarına nail eyle. Korktuklarından beri eyle. Ya Rabbi, yine günlerdir uykuyu unutan, yorgun argın demeden bu meydanları boş bırakmayan, devlet sevdalısı, millet sevdalısı, yiğit, asil bu necip milletten razı ol ya Rabbi.
Kendilerini umduklarına nail eyle. Korktuklarından beri eyle. Çoluk çocuklarından ömürleri boyunca hayır görmeyi nasip eyle. Ticaretlerine bereketler ihsan eyle. Yuvalarına da huzurlar ihsan eyle. Ya Rabbi bu vesileyle alem İslam'a yardım eyle. İslam'ı ve Müslümanları her daim mansur ve muzaffer eyle. Dünya üzerinde zulüm gören Müslüman kardeşlerimize de acilen yardım eyle. Acilen yardım eyle. Acilen yardım eyle. Yine bu süreçte canlarıyla başlarıyla çalışan milli istihbaratımıza, bakanlıklarımıza, valiliklerimize, belediyelerimize, kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan millet sevdalılarına da yardım eyle ya Rabbi. Onları da umduklarına nail eyle. Korktuklarından beri eyle. Bir daha bu milleti bu gibi durumlar yaşamaktan muhafaza eyle. Bu vesileyle dualarımızı Ravza-i Mutahhara'da, Kabe'de, Arafat'ta, Müzdelife'de ve Mültezem'de yapılan duaları ilhak eyle. Aziz şehitlerimizin ruhu için bir kelime-i şehadet ve bir kelime-i tevhid ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bu kelime-i şehadet ve kelime-i tevhidleri de aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Rabbim vasıl eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.